Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün günlerden on dokuz Ocak iki bin yirmi Pazar günündeyiz. Sabit arıcılıkta olması gereken örnek bir arılık görüldüğü gibi. Yer Kuşadası. Görüldüğü gibi demir sehpalar üzerine konulmuş kovanlarımız. Daraltma işlemi yapılmış. Altlar plastik tabanlı. Yukarıda muhakkak olması gereken havalandırma deliği görüldüğü gibi. Bu şekilde arılarımız kışlanmada şu anda. Yeni yeni yavaş yavaş bizim burada havalar ısınmaya başladı. Şu anda uçuşa, uçuşta arılarımız yeni yeni çıkmaya başlıyor. Artık bahara hazır olacak inşallah. Yerden yeterince yukarıda kovanlarımız. Güneye bakıyor. Önümüz dağ. Bu şekilde sehpa üzerinde kovanlarımız durmaktadır.